Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerine, üzerinize olsun aziz kardeşlerim. Evet, cebr-ü zekat konusuna geldik. Zekatta açığı doldurma. Açığı doldurma. Yani mesela iki yaşında bir deve vermesi gerekiyor. Bir deve, bir yaşında bir devesi var. O bir yaşının yanına eklenen bir miktar para vermesine cebir denir. Yani o açığı kapatıyor. İşte bu, bu konuyu anlatacak. Şimdi biz yukarıda dedik ki iki yüz devesi olan kişi, iki yüz devesi olan kişi dört tane dört yaşında deve de verebilir, beş tane üç yaşında deve de verebilir. İkisini de verebilir. Şimdi onun üzerinden devam ediyor. Fe in kâne fî mulkihi hamsu benâti lebûnin ve arba'u hakâik. Bu kişinin mülkünde hem dört tane dört yaşında var iki yüz deveye sahip olan, hem de beş tane üç yaşında var. Hangisini alacak diyor. İkisi de var. O zaman lezimehul agbatu lil fukara, bu durumda fakirlere en fazla lazım olan, fakirlerin en çok ihtiyacını giderecek olan e, verilir diyor. Yani e, burada fakirin görüşüne müracaat edilir. Fakire deriz ki kardeşim senin için hangisi daha yararlı? O şu derse onu veririz. Fein fakadehüme, fein fakadehüme. Bu adama e, dört tane dört yaşında, beş tane de beş yaşında ikisinden birini vermesi gerekiyor. Her ikisi de yoksa. Yani ne dört tane dört yaşında var, ne de beş tane üç yaşında var. Demek ki ya hepsi daha büyük ya hepsi daha küçükse hassala mâ şâ'e minhume, bu kişi bunlardan birini tahsil eder. Yani isterse dört tane dört yaşında gider bulur ya da beş tane üç yaşında. Burada fakirin görüşüne başvurulmaz. Yani elinde yok çünkü. Adamı zor durumda da bırakamayız. Git birini bul bize getir deriz. Ve in kâne fî mulki ahadu sinfeyni dûnel âkhar defa'ahu. Adamın mülkünde ikisinden biri varsa, yani ya dört yaşında var, dört tane dört yaşında var ya da beş tane, bunlardan biri varsa zaten direkt onu alırız. Ondan e, diğerini git bul demeyiz yani. وَمَنْ لَزِمَهُ سِنٌ وَلَيْسَ عِنْدَهُ عِنْدَهُ صَعَدَ دَرَجَةً وَاحِدَةً وَأَخَذَ شَاطَيْنِ تُجْزِيَانِ فِي عَشْرٍ مِنَ الْاِبِلِ. Güzel. Şimdi diyor ki وَمَنْ لَزِمَهُ sinnun, adama bir yaş, belli bir yaş lazım oldu. Mesela adamda mesela nedir? Efendime söyleyeyim, üç yaşında bir deve vermesi gerekiyor. üç yaşında bir deve zekat olarak ona farz oldu. Ve leyse indehu, ama adamın yanında üç yaşında bir deve yok da üç yaşında değil de iki yaşında bir deve var yanında. Sa'ade dereceten. Adam ne yapar? iki yaşındaki devesine bakarız. iki yaşında devesi varsa o e, ondan o iki yaşındaki deveyi alırız. iki yaşındaki deveyi alırız. Pardon, pardon, ters söyledim ben.
Saade çıktı. Evet. Veleyse saade dereceten vahiden. Tamam, bir derece yukarı çıkar. Tamam, doğru. Şimdi e, adamın yanında mesela üç yaşında bir deve vermesi gerekiyordu. Yani bin tülebun vermesi gerekiyordu. Adamda bin tülebun yok. Ne yapacağız? Diyeceğiz ki kardeşim sende hikka var mı? dört yaşında var mı? Bu sefer dört yaşına gideceğiz. Ve ahade şateyni tüzziyani fil aşri. Ondan dört yaşında alacağız. Aldık mı? E, ne oldu? Şimdi bu adama üç yaşında vermemiz gerekiyor, almamız gerekiyordu. dört yaşında aldık. O zaman biz buna ne yapacağız? Adama iki tane iki tane koyun vermemiz gerekiyor. Diyor ki ahade şateyni, iki tane koyun ona verilir. Hangi iki koyun? on tane devenin yerine verilen, hani beş devede bir koyun gerekiyordu. O da bir yaşını bitirmiş, iki yaşına girmiş koyunlardı. Pardon, bir yaşındaki koyun ya da iki yaşındaki keçiydi. Bir yaşında e, iki tane koyun ona iade ederiz. Yani burada zekat memuru geliyor. Adama diyor ki kardeşim senin şu kadar malın var. E, sana bir tane bin tülebun gerekiyor. altmış bir tane deveydi herhalde yanılmıyorsam. Şöyle bakalım. Ve fi sittin ve telâthîne. otuz altı taneden bin tülebun gerekiyordu. Mesela adamın otuz altı tane devesi var. Bir tane bin tülebun vermesi gerekiyor. kırk altı tanesi yok. Şimdi bin tülebunun adamın elinde yok. Adamın hikkası var mesela. kırk altıda vermesi gereken bir deve var. Yani daha özeli, daha büyüğü var. Şimdi bu adamda ne yapacağız? Hikkayı alacağız. O hikkanın yerine de bir derecenin yerine geçen iki tane koyuna vereceğiz. Ona e, on tane devenin yerine verilen iki tane koyunu vereceğiz. Böylece o adamın o e, açığını kapatmış olacağız. Bunu söylüyor. Ev işrine dirhemen, ya da ya iki tane koyun vereceğiz ya da bu adama onun yerine yirmi dirhem vereceğiz. yirmi dirhem. Yani yirmi tane cumhuriyet altını. Bugünün o gün dirhem altındı çünkü. Ya da ya da şimdi dedik ki bir derece yukarı çıkarız. Ev nezele dereceten, ya da bir derece aşağı. Yani bin tülebun vermesi gerekiyordu. Bin tülebun yok. Ne yapacağız? Bin tülebunun bir altı olan, yani üç yaşında değil de iki yaşına ineceğiz bu sefer. iki yaşına. Nezele dereceten ve defa'a şateni. Diyeceğiz kardeşim tamam sen de üç yaşında yok. Hemen bilgiye müracaat ediyoruz. Ha, bintu mahad diyeceğiz değil mi? Buna, bu adama bintu mahad lazım oldu. Bir yaşında bir tane deve lazım oldu. Daha doğrusu iki veya iki yaşında bir deve vermesi gerekiyordu. Adam da iki yaşında yoktu. Bir yaşında vardı.
Ya, pardon, üç yaşında gerekiyordu. Misalı yanlış verdim. üç yaşında deve vermesi gerekiyordu. E üç yaşında adamın elinde yok ama dört de yok. Adamın yaşında iki yaşında bir deve var adamın elinde. Bu sefer ne yaptı? Daha azını verdi değil mi? Bu adama diyeceğiz ki tamam sen e, iki yaşındaki deveyi ver ve yanında bize de iki tane koyun ver. Çünkü bir dereceyi kapatabilmek için bir dereceye indik ya, e, onu kapatabilmek için ona iki tane de koyun ya da yirmi dirhem ver diyeceğiz. Yani böylece açığı kapatmış olacağız. Evet. Evet. Ev nezele dereceten defa'a şaten ev işrine dirhemen. Bu kişiye az önce dediğimiz gibi bir derece aşağı iner, bir alt dereceye iner ve bize iki tane koyun veya yirmi dirhem verir. Ve lev arada en yenzile ev sa'ade dereceteyni bi cübrane bi cübraneyni fe in faqada aydan derecetel kurbe caze. Diyor ki velev velev arada en yenzile ev sa'ade dereceteyni bi cübraneyni fe in faqada aydan derecetel kurbe caze. Yani e, bir veya iki derece yok adamın yanında, iki derece atlamak istiyor. Yani mesela üç yaşında bir deve vermesi gerekiyordu. Adamda iki de yok, bire gidecek. Ya da dört de yok, beşe gidecek. Ve bu sefer beş verdi ya. Buna ne yapacağız? Dört tane inek geri vermem, dört tane koyun geri vermemiz lazım. Ya da bire düşmüşsek, yani bu sefer kendi aşağı inmişse, yani küçük bir deve almışsak o bize dört tane koyun verecek. Bu ne zaman caizdir? Diyor ki eğer yakın şey yoksa, mesela biz bire gidebilmek için ikinin olmaması gerekiyor. Eğer adama üç farz olmuşsa iki vermesi lazım. İki de yoksa o zaman bire geçeriz. Ama bir olduğu halde bire gidiyorum dese bu caiz değildir. Ve in vecedehe, az önce söylediğimiz gibi yani yakın yaş varken, yakın yaş varken uzak yaş e, geçerli olmaz. Yani iki varken bire gitmeyiz. Vel ihtiyaru fi's-suudi ve nüzuli lil müzekki, e, aşağı inme ve yukarıya çıkma konusunda seçme özgürlüğü verene aittir. Yani adamın yanında mesela üç yaşında vermesi gerekiyordu. Adam diyor ki kardeşim e, ben üç yaşında yok yanımda, tamam yukarı mı çıkarsın aşağı mı inersin? İstersen dört yaşında ver, istersen de iki yaşında ver. Sen özgürsün. Yani iki yaşında verirse adam e, artı iki tane koyun verecek bize. Böylece üç yaşında deve vermiş gibi olacak. Eğer dört yaşında verirse biz ona iki tane koyun vereceğiz. üç yaşında deve almış gibi olacağız. Yukarıya ya da aşağı inme konusunda e, müzekki, zekatı veren kişi muhayyerdir. Yani o istediğini ver. Yani biz demeyeceğiz ki kardeşim sen illa dördü ver ya da illa iki ile iki tane koyun ver demeyeceğiz.
Ve fil ganemi ve derahime limen atahu. Ama e, yukarıya inme ve çıkma zekatı e, veren kişiye aittir. Ancak geri verme konusunda hani mesela bize e, dört yaşında verdi, üç yaşında, biz ona ne yapacağız? yirmi koyun ya da dirhem verecektik. İşte yirmi koyun ya da dirhem veren kişi de o, o zaman da müzekki muhayyer değildir. Veren kişi muhayyerdir. Yani e, kişi dese ki ben yirmi dirhem veriyorum. Adam da zekat veren kardeşim hayır bana yirmi e, dirhem değil de iki tane koyun ver diye ısrar edemez. Yani o istediğini verebilir. Orada muhayyerdir. وَلَا يَدْخُلُ الْجُبْرَانُ وَلَا يَدْخُلُ الْجِبْرَانُ فِي الْغَنَمِ وَالْبَقَرِ. Bu e, zekattaki açığı kapatma meselesi e, ineklerde ve keçilerde yoktur. Bu sadece develerde vardır diyor. Evet, böylece bu konuyu bitirmiş olduk.